Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Arkadaşlar herkese merhaba, yine beraberiz. Beraber olamayacağız diye düşünenler vardı. Yaklaşık olarak 3 hafta sonra yine sizlerleyim. Acemi birliğim bitti. Acemi Birliği'nde neler yaşadım? Şu anda bunları size anlatmayı istiyorum. Acemi Birliği'nde öncelikle İzmir Gaziemir'e gittim. Gaziemir'e teslim olduğumda saat 4.30-5 civarıydı. Ve içe girerken hemen girdiğimiz yerde bir kantin vardı. Orada bir durduk bir saat falan. Ondan sonrasında bir asker geldi, bizi aldı. Sağ olsun bize gösterdi ne yapacağımızı. Ondan beraber gittik. Bir bölüm vardı. Ondan sonrasında kayıt işlemleri için yazıhaneye gittik. Orada işlemleri hallettik. Ondan sonrasında yemek yedik. Daha sonrasında arkadaşlar saat hava erken karardığı için bir de akşam içtima saati vardı. 8.30-9.30 saati. Bizle beraber gelen çok kişi vardı. Ben sandım ki hani ben tekim. Bu arada arkadaşlar ben askere gidişim apar topar oldu. Bu apar topar da niçin oldu? Ben devre kaybı gittim. Yani yoklama kaçağı gittim oraya. Bundan niçin gittim anlatacağım videonun ilerleyen kısmında. Neyse anlatayım, devam edeyim konuya. Gittik, içtimadayız. Yaklaşık olarak bekleyen askerlerle, sivillerle beraber 350-400 kişi vardı. Yani orada herkeste böyle kamuflaj vardı. Bizde kamuflaj yoktu üstümüzde. Böyle donduk orada. Benim üstümde bir polar vardı. Bir tane de üstümde ince bir polar vardı ama mont yoktu yani. Ben çünkü İzmir Gaziemir'i böyle o zamanda sıcak sanmıştım ama meğersem öyle değilmiş. Bekledik sırada böyle 2 saat donarak. Ondan sonrasında işlemlerin hepsini hallettik. Yat saati verildi. Yattık, sabahleyin kalktık işte. Sabah 5.30'da kalkıyorsun. Etraf komple simsiyah böyle. Gittik. Yemekhaneye yemeğimizi yedik. Ondan sonrasında ha bu arada yemekhane giderken onu da söyleyeyim size. Yemekhane giderken benim saçlarım vardı. Saçlarımın halini biliyorsunuz. Saçlarım varken gittim oraya. Çoğu saçlarını kestirmişti. Ben bunu yapmadım. Dedim ki orada keserler ne de olsa. O kafayla gittim oraya. Hatta bir asker görmüştü. Usta asker kendisi. Herhalde askerlik gitmesine 10 gün kalmıştı. Bu arada arkadaşlar bayağı bir yağmur yağıyor. Hava kapalı. Orada da hep böyle yağmur yağdı. Böyle 10 gün 15 gün arka arka yağmur yağdı. Hep ıslandık. Yani bu kamuflaj ıslandı. Üstümüzde kurudu hep böyle.
Şu anda yine yağmur geldi. Artık yağmur alıştım. Ama umarım kamera ıslanmaz. Sesi daha iyi alsın diye açık kabı kullanmıştım. Normalde su geçirmez kap vardı. Ama o sesi almadığı için bunu koydum. Umarım kamerama bir şey olmaz. Çünkü benim tek sermayem bu. Bunlarla size ulaşıyorum. Şimdi konu devam ediyorum. Benim saçım vardı. Saçımı gören usta asker demişti, o saçlar gidecek. O saçların gitmesi gerekiyor. Ben dedim ki ben de kestirmek istiyorum. Hatta astsubay vardı. Uzman çavuşlar falan vardı. Onlar hepsi gördü. Benim arkadaşlar saçım dördüncü günde kesildi. İçtimadayız. Yine bir sabah içtiması, öğlen içtimasındayız. Benle beraber 10 kişi daha saçları uzamış, faulleri uzamış. Onları aldılar. Tabii ilk ben kesildim. İşte saçım da şu anda böyle oldu. Normal, standart bir Türk askeri modunda olduk. Asker modundayız. Saçım yapıldı arkadaşlar. Öyle gariptir ki ben bu kamuflajı 4. günde aldım. Yani 4 gün sivil olarak dolaştık. Tabii askeriz ama siviliz orada. İşte askerlerle beraber yapacağı şeyleri yapıyoruz biz de. Farklı bir şey yapmıyoruz. 4 gün boyunca böyle sivil dolaştık. Ondan sonrasında bunları aldık, kamuflajları. Bazı arkadaşların malzemeleri eksikti. Kimisinin terliği eksikti, kimisinin çorapları eksikti, kimisinin malzemeleri böyle değişiyordu. Hani bende bir sıkıntı olmadı. Çantam her şeyle doluydu. Aldım malzemeleri, kullandım. Yani gayet güzeldi. Botların bir numara büyüğünü aldık. Arkadaşlar siz de gelseniz kafanızda olsun. Eğer ki ben bu videoyu bu arada niçin yapıyorum? Askere gitmeye karar veren, askere gitmeye yakın arkadaşlar varsa yani onlara bir ön ayak olmak için bu videoyu yapıyorum. Giderseniz arkadaşlar kesinlikle botunuzu bir numara büyük alın. Çünkü diğer türlü bot arkadaşlara vurdu hep ayaklarına. Yani tavan kısmı hep vurdu kendi numarası alanlar. Bu yüzden bir numara büyük alın, ayağınız rahat etsin içinde. Hani rahatlı olsun. İlk başta yürürken böyle ağır olduğu için bot bir rahatsızlık veriyor. Ama ondan sonrasında alışıyorsunuz. Yani bunu çıkarıp kendi spor ayakkabımı giydiğimde böyle pamuk gibi oldu. O konuda rahattı. Arkadaşlar askerliğin ilk bir haftası böyle çok karma karışık böyle. Hani diyorsunuz kendine ben neredeyim diyorsun. Ama o süreç sadece bir hafta. O bir hafta geçince her şeye alışıyorsunuz. Yani her şey bir anda keyifli geliyor. Ama yanınızda kesinlikle vakit geçireceğiniz bir eşya bulunması gerekiyor. Arkadaşlar bu arada yağmur bayağı arttı. Konuyu hızlı hızlı anlatacağım. Hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü yağmur cidden bayağı arttı burada. Daha fazla ıslanmayı istemiyorum ve kameram su geçirmesin. Arkadaşlar ben orada sıkılacağımı düşünmüştüm. Ki sıkıldım zaten. Ama ben oraya giderken umduğum şey şuydu. Hani eğitim yaparız, spor yaparız diye. Ama bizim yaptığımız tek eğitim squat yani. Çömel, kalk, çömel, kalk.
İçtima, rahat, hazır ol, başka bir şey yoktu yani. Bir yaptığım antrenman yani squat oldu, başka bir şey olmadı. Arkadaşlar boş kalan vakitlerimde sıkılmamı engellemek için, yani zaman geçirmek için yanıma aldığım tek bir eşya vardı. Sosyal eşya. O da şu kitabımdı. Nasuh Mahruki'nin Kendi Everest'inize Tırmanın adlı kitabı. Arkadaşlar kesinlikle bu kitabı alın, okuyun. Hayata dair kendi yerinizi bulmak için çok mükemmel bir kaynaktır kendisi. Nasuh Mahruki Everest'e çıkan, Everest'e tırmanan ilk Türktür. Bu yüzden benim için bu kitap daha önemli. Sizin de okumanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle bu kitabı alın, okuyun. Hani kendi hayatınızda bir şeylerin böyle daha net farkına varmak için buna bence ulaşın. Fiyatı da gayet öğrenci için makuldür. 10 lira fiyatı. Hiçbir şey. Daha öncesinde okumuştum. Bir defa daha okumak için aldım. Çok yararlı oldu zihnim için. Orada zihnimi daha fazla açtım böyle. Daha fazla kullandım. Şimdi onu yerine koyayım. Sıra geldi arkadaşlar. Askerlik içindeki olaylar ve askerler hakkında biraz bahsedeceğim size. Benim arkadaşlar ilk giderken oraya cidden tek düşündüğüm iki konu vardı. Birincisi, acaba kafa dengi birini bulur muyum? Tam bana göre kafa dengi bir arkadaş denk gelir mi böyle? Onunla anlaşacağım iyi kişi denk gelir mi? İkinci düşündüğüm konu da tuvalet temizliği de, tuvalet hijyeni. Arkadaşlar ikisi de maalesef ki sıkıntılı oldu. Arkadaş bulma konusunda arkadaşlar maalesef ki askerler olarak çok kişi askerle konuştum. Çok askerle bir şeyler anlattım böyle. Onlara bir fikir alışverişi yaptım. Ama maalesef ki çoğu kendi fikrini beyan edemiyor. Ortaya koyamıyor. Konuşmalar hep böyle yüzeysel. Kimse herhalde açılmaya cesaret edemiyor. Biraz korkuyorlar o konuda. Adım atmaya, yeni bir söz söylemeye çoğu korkuyor. Arada vardı istisnalar. İkinci konuda tuvalet arkadaşlar. Tuvalet konusunda cidden hüsranlığım oldu. Benim 4. günde bir büyük tuvaletim gelmişti. Karnım ağrımıştı. Herhalde yediğim makarna dokundu. Tuvalete girdiğimde arkadaşlar ilk kapıyı geçtim. İlk kapı pislik normaldi. İkinci kapıyı açtım. Adamlar bildiğin yani bunu argo ama söylüyorum. Adam bildiğin bok dağı yapmış böyle. Dağ kurmuş oraya böyle. Hani herhalde bu ortaklaşa bir iş böyle. 3 kişi 4 kişi bunu yapmış. Bok dağı kurmuş böyle. Garip bir olaydı böyle. Oradan ben bayağı bir tiksindim. Ondan sonrasında revire gittim. Revire tuvalet temizdi. Orada tuvaletimi yaptım. Orada tuvalet ihtiyacımı giderdim. O konuda da atlattım. Başka bir sorun kalmadı.
Arkadaşlar şu konuyu dile getirmeyi istiyorum. Hani normal sivil hayatta da böyle üzerinden geçtim. Kendimi çok iyi kavradığım ve orada da görmüş olduğum bir konu vardı arkadaşlar. Bir arkadaşım vardı orada, Vahdet diye. Hatta kendisi video izlerse anlar o durumu da. Kendisi zaten onunla bayağı biz konuştuk biz. Bayağı bir fikir alışverişimiz oldu. <coughs> Arkadaşlar maalesef ki gittik oraya. Yağmurluydu böyle. Herkes hasta olmuştu. Biz de koğuşta hastalık kaptık ve bu hastalık hala devam ediyor. Üzgünüm bu yüzden. Hastalığım maalesef hala devam ediyor. Başım ağrımıştı. Sinüzit ve öksürük. Koğuşta zaten kol gezdiriyordu. Akşam yatarken herkes öksürüyor, herkes öksürüyor. O yüzden bende de bir anda geldi. Neyse, konu devam ettiriyorum. Vahdet diye arkadaşım vardı. RDM'ye giden bir arkadaş. RDM demek arkadaşlar Rehberlik Danışma Merkezi'dir. Oraya giden yaklaşık olarak bir 50-100 asker vardı. 50 ile 100 arasında. Tam emin değilim sayısı hakkında. Bu arkadaş da onlardan biriydi. Bu arkadaş rap dinleyen bir kişiydi. İşte kafası böyle ayrı, tek başına dolaşıyor böyle. Düşünüyor, konuşuyor, rap söylüyor kendi halinde böyle tek başına böyle. Tek başına olduğu için onu gören diğer askerler, o halini gören diğer askerler bu kafayı sıyırmış, bu kafayı yemiş, manyak bu. Arkadaşlar hani ben bu konuya çok takıntılıyım. Hani çok düşünüyorum bu konuyu. Bu arada lens herhalde buğulandı. Siz beni daha iyi görün diye şunu az sileyim. Ben bu konuya takıntılıyım. Arkadaşlar toplumumuzda deli yaftası vurmak, hani tek başına biri geziyor, tek başına dolaşıyor. Tek başına gezdiği için, tek başına böyle düşündüğü için, kafasına eğdiği için yerlere, hani deli damgası vurmak o kadar basit olmuş ki. Ya ben bunu artık böyle anlamıyorum bu toplum içindeki hali. Toplumun bir lafları insanlara yapıştırmasını, hemen karar vermesini ben anlamıyorum. Çok garip haldeyiz. Orada bir şeyleri daha fazla fark ettim. Zaten bildiğim şeylerin üstünden geçtim. Hani bir yarış pisti var ya, böyle dolaşırsın böyle bir daha tur yaparsın. 2, 3, 4 tur yaparsın. Orada bildiğim şeyleri zaten daha fazla gördüm. Daha fazla anlamış oldum. Pratik oldu yani. Daha çok konu var da bunları dile getirmeyi istemiyorum. Ama arkadaşlar içinizde en ufak bir vatan sevgisi varsa gidin askerliğe, bu görevinizi yapın. Askerlik yaşamınızda bir defa karşınıza çıkan bir şey. Bir sene boyunca inerse şu anda işte 9 ay. Bence gidin bu askerliği yapın. Askerliğin o duygusunu alın. Askerlik yapılması ve görülmesi gereken bir yer. Oradan alacağınız çok şey vardır. Bunları düşünün. Bunları düşünerek asker gidin. Bana çok kişi yazdı. Aptal mısın? Bu kadar zaman harcayacaksın. Bedelli yapsana.
Bu konuya değinmeyi istiyorum. Arkadaşlar ben bedelli yapmadım. Bedelli yapan kimse veya yapmayan kimse bu beni hiç ilgilendirmiyor. Ben askerlik hissiyatını, o askerlik duygusunu yaşamak için gittim. Hatta giderken de asker şubesinde komando işaretlemiştim. Ama maalesef ki şansıma komando çıkmadı. Ve şu anda usta birliğim Konya'ya gidiyorum. Usta birliğinde ben dilekçe vereceğim. Komandoyu için, hani doğuya gitmek için dilekçe vereceğim. Eğer ki bu dilekçe tutarsa çok mutlu olacağım. Tutmazsa sağlık olsun. Yine görev yapacağım Konya'da. Hava savunma olarak gidiyorum. Acemi Birliği'nde bizde çarşı izni yoktu, çıkamadık. Hani giderken dedim arkadaşlara buluşmaya, görüşmeyi isteyen arkadaşlarla görüşürüz diye. O yüzden böyle şansım yoktu ama Usta Birliği'nin tabii ki çarşı iznim olacak. Oradaki arkadaşlarla görüşmeyi, buluşmayı, beraber antrenman ve sohbet, muhabbet yapmayı istiyorum. Bu kadar diyeceklerim. Eğer ki askerlik hakkında, Acemi Birliği hakkında asker gidecek arkadaşlar bana sorusu olanlar varsa altta bana yazacağım oraya profilimi. Link koyacağım arkadaşlar. Bana ulaşın. Sorularınızı yazın. DM'den olsun, mailden olsun. Nereden bulursanız beni iletin. Ben bu sorulara özgü başka bir video yapmayı düşünüyorum. Hani size cevap bulmak için. Lütfen bana ulaşın. Kendinizi ifade edin. Eğer ki sorunuz neyse, düşündüğünüz kafanızda kurcalayan bir sorun neyse bunlara bana iletin. Bunlara cevap bulmayı istiyorum. Askerlik dediğim gibi güzel bir yer. Gidin o duyguyu yaşayın. Acemi Birliği'm benim 18 gün geçti. Ha bu arada şunu da söylemek istiyorum. Niçin devre kaybı gittim askere? Arkadaşlar konuları biraz hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü yağmur yağıyor. Daha fazla ıslanmayı istemiyorum. O yüzden biraz konuları hızlı hızlı geçiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim sevdiğim, hatta şöyle göstereyim. Assassin's Creed. Bu benim çocuk yaştan beri hayalim. 15 yaşında ben bu hayali kurdum. Yani 15 yaşında ben bu oyunun gerçeğini yapmak için tutkum vardı. Ve ben bunun için tam olarak 7 sene bekledim. Şöyle göstereyim. 7 sene bekledim. Ve 7 sene sonunda, o sabırın sonunda gerekli imkanı bulduğumu düşündüğüm için ilk olarak gittim Mardin'e. Ben bunu yaptım. Ondan sonrasında devam etti. Ve arkadaşlar Assassin's Creed askerden geldi mi devam edecek. Yani Pavel'in hiçbir yere gitti yok. Pavel asla tutkusunu vazgeçmez, asla bırakmaz. Ve geldi mi başka değişik planlarım da var. Onlar da aktif olacak. Size söz veriyorum. Yani kaldığım yerden devam edeceğim. Beni unutamaz kimse. Yani unutmanıza asla izin vermeyeceğim. Assassin's Creed planlarım olduğu için ben askerliği bir sene geciktirdim. Ama böyle daha iyi oldu çünkü senenin başına gidiyorum ve senenin başına geleceğim. Eğer ki düşerse Ekim'de geleceğim. Yani askerlik düşerse 9 aya Ekim'de burada olacağım. Her şeyi anlattım size olduğu gibi. Planlarım olduğu için bir şeyler erteledim. Ama asla yarım bırakmadım.
Kendinize bakın. Dediğim gibi eğer ki sorunuz varsa bunlara bilmeyi, duymayı ve cevap bulmayı istiyorum. Kendinize bakın. Ben askerdeyim. Bir tek işte böyle gördüğü gibi yağmur bizi zorluyor. Hastalık yapıyor. Çünkü koğuşta bir aradayız. Onun hastalığı bana da yansıyor. Benim hastalığım ona da yansıyor. Bir aradayız. Ama her şeyle güzel. Gidin askerliğe tadın. Askerliğe karşı arkadaşlar soğumayın lütfen. Askerlik bir vatan borcu, yapılması gereken bir şey. Ve siz de bu vatanın ekmeğini yiyorsunuz. Bu vatandan besleniyorsunuz. Ve yapılması gereken bir şey yapın siz de. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yine devam edeceğiz. Vakit buldukça bir şeyler anlatacağım size. Yapacağız. Konuşacağız. Nöbette bir şeyler yapacağız. Dediğim gibi eğer ki sorular varsa bana o soruları sorun. Ben size bir cevap bulmaya çalışacağım. Kendinize bakın. Asker.